Merhaba arkadaşlar, bu videoda Oxford Üniversitesi'nin yaptığı mülakatta sorulan bir sorunun çözümünü yapacağız. Buradaki soruda, sorunun orijinalinde arkadaşlar isimler farklıydı. Yalnız ben daha net anlayalım diye isimleri değiştirdim. Hemen vakit kaybetmeden sorunun çözümüne geçelim. Önce soruyu okuyalım. Selim arkadaşları Recep ve Canan'ı evine davet etti. Onlara mavi karelerden birinin altına bir hediye sakladığını söyledi. Bakın, mavi karelerin altına bir tane hediye saklamış. Selim özel olarak Recep'e hediyenin satır numarasını, yani hediyenin bu numaralardan birini söylemiş, bu satırlardan birinde olduğunu söylüyor. Canan'a ise yer aldığı sütunu söylemiş. A, B, C, D harflerinden birini söyleyerek hangi sütunda bulunduğunu söylemiş. Bu konuşmalardan herkesin haberi oldu. Bu konuşmalardan herkesin haberi oldu derken şunu kastediyor. Recep biliyorsunuz 1, 2, 3, 4'ten biri söylenmiş Recep'e. Canan'a da A, B, C, D'den biri söylenmiş. Canan Recep'e satır numarasının söylendiğini, Recep de Canan'a sütun harflerinden birinin söylendiğinin farkında. Bunlardan haberdar. Recep hediyenin nerede olduğunu bilmiyorum ama Canan'ın bilmediğini de biliyorum diye bir cümle kurmuş. Canan da ilk başta ben hediyenin nerede olduğunu bilmiyordum ama Recep bunu söyledikten sonra şimdi nerede olduğunu biliyorum diyor. Daha sonra Recep diyor ki Canan biliyorsa artık ben de biliyorum diyor. Soru, hediye hangi karenin altındadır? Hangi mavi karenin altındadır? Soru bu. Şimdi çözüme geçelim. Çözümde biz biliyoruz ki Recep hediyenin bulunduğu satırın numarasını biliyor. Canan ise hediyenin bulunduğu sütunun numarasını, harfini biliyor. Şimdi hediyenin nerede olduğunu bilmiyorum diyorsa Recep, yani hediyenin 3 numaralı satırda olmadığını anlıyoruz. Çünkü 3 numaralı satırda olsaydı tak diyebilirdi Recep zaten. Burada derdi. Dolayısıyla burayı eliyorum. Daha sonraki kısım biraz daha dikkatli dinleyelim. Burası önemli arkadaşlar. Canan'ın bilmediğini de biliyorum diye bir cümle kuruyorsa Recep, Canan'ın bilmediğini bilebilmesi için Canan açısından düşünüyor Recep. Diyor ki Canan bilmiyorsa Canan'ın iki tane seçeneği olduğunu düşünmesi gerekir Recep'in. Yani Canan'a C'nin söylenmediğinin farkında. Çünkü C söylenseydi Canan hemen söylerdi, bu karede derdi. Dolayısıyla Recep C'nin olduğu sütunun söylenmediğini biliyor. Peki nasıl biliyor? Çünkü Recep'e 4 numaralı satır söylenmemiş. Eğer Recep'e 4 numaralı satır söylenmiş olsaydı Canan'ın bilmediğini biliyorum diye bir cümle kuramazdı. Çünkü Canan'a C sütununun söylenme ihtimali vardı. Dolayısıyla Canan burayı bilebilirdi. Ama ben bilmediğini biliyorum diye bir cümle kuruyorsa demek ki 4 numaralı satır Recep'e söylenmemiş arkadaşlar. Biz bu satırda eliyoruz. O halde Şey diyor ki devamında bu defa Canan, ben ilk başta hediyenin yerini bilmiyordum diyor. Yani hediyenin ilk başta yerini bilmiyorsa o zaman C'nin söylenmediğinden yani C satırının söylenmediğini söylüyor Canan. Ama diyor şu anda ben nerede olduğunu biliyorum diyor. Çünkü ben diyor bana A söylenmişti diyor. İki tane seçeneği zaten Recep'in elediğinin farkına varıyor. Dolayısıyla bana diyor tek seçenek kaldı. Orası da burası diyor. Canan bunu söylemeye çalışıyor. Yani B ve D söylenmediğinden A söylenmiş Canan'a. Tek seçenek kalan tek A'nın olduğu sütun olduğundan dolayı Canan burada olduğunu fark ediyor ve ben biliyorum diyor. Aynı şeyi Recep de söylüyor. Canan'a A, B ya da D'den birinin söylendiğinin farkında Recep. Ama B için iki seçenek, D için iki seçenek mevcut. Dolayısıyla Canan eğer öğrendiyse o zaman A'yı seçtiğini anlıyor. Dolayısıyla Recep de artık A'nın söylendiğinin farkına varıyor. Recep'e de 2 numaralı satır söylenmiş. Dolayısıyla ikisinin kesişim noktası A2 olan kare arkadaşlar bizim çözümümüz oluyor. Yani hediye A2 numaralı karenin altında yer alıyor. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.